Bu aralar festivalleri yasaklama kararları alıp duruyorlar. Sadece bu aya yönelik değil tabii ki. Önceden de buna yönelik çok girişimleri vardı. Çünkü tarikatlar devlete baskı uyguluyor. Partililere baskı uyguluyor. Ne demek diyor sen, gençler nasıl eğlenebilir? Asla eğlenmemeli. Bizim gibi düşünüyor olmasalar bile onların eğlencelerini kısıtlamamız gerekiyor gibi bir düşünceleri var bu tarikatların. Çok güzel bir şey değil mi lan tarikatlar tarafından yönetilmek? Mesela onlar bir şeye alınıyor ve bizim hayatımız kısıtlanıyor. Biz onların şeyhlerine inanmasak bile onların şeyhlerinin dediklerinden dışarı pek çıkamıyoruz. Bu olay hep garibime gitmiştir benim. Toplumda belli güç odakları oluyor işte. Bunların belli oy oranları, belli parasal güçleri oluyor. Ve bunlar bizim Age of Empires'taki köylülerle oynadıkları gibi oynayabiliyorlar çok rahat. Son dönemde de Eskişehir Festivali bundan alacağını almış. Bir de Eskişehir çok garip. Eskişehir'e baktığında çoğunluk rahat yaşam ve öğrenci yeri ve rahat öğrenci yeri. Öyle diğer her şehrin olduğu öğrenciler gibi değil ve diğer özellikle bazı şehirlerin öğrencileri gibi de değil. Çoğunluğunu bunların oluşturmasına rağmen oradaki bir tarikat bile valiliğe baskı uygulayabiliyor. Bunu açık açık söylüyorlar bu arada. Mesela buna vay işte teoriler atmayın ortaya gibi şeyler diyecek çok insan var. Kendileri açık açık söylüyor biz yaptırmadık diye. Valilik karar almış, Eskişehir'deki festivali iptal ediyorlar. Sebepse güvence. Yersen. Güvenlikten dolayı sıkıntılar varmış. Biz de keriziz zaten. Aldığınız her karara sonuna kadar inanıyoruz. Saf yerine konulmak ayrı yoruyor insanı gerçekten. AK Parti'nin bazen gençlerin oylarını toplamalıyız gibi çıkışları oluyor. Buna yönelik atılımlar yapmaya çalışıyorlar. Genelde de başarısız atılımlar oluyor bunlar. İşte birkaç tane YouTuber'la anlaşma yapıyorlar. Ama orada da kaybediyorlar. Genelde çünkü çok küçük yaşlara hitap eden YouTuber'ları çekmeye çalışıyorlar. Onlarla da nereye kadar gidebilirsin? Pek bir etki etmiyor. Hatta bazılarına boşuna para yedirmiş oluyorlar bu sayede. Aldıkları kararlar sayesinde de çok çok büyük bir gençlik kesiminin oylarını kaybediyorlar kafadan. Temelde baktığında gençlerin oyunu almak aslında çok da basit şeylerdir. Yapacağın şeyler çok basit lan. Gençler ne istiyor? Eğlenmek istiyor. Gelecek kaygısı yaşamasınlar istiyor ve dışarıda güvende olmak istiyorlar. Bak isteseler bu üçünü bir anda çözebilirler. Ama diğerlerinin <laughs> işine gelmiyor. Bugün baktığınızda gençlerin oyunu toplamak için öyle çok büyük uç kararlar vermenize hiç gerek yok. Büyük atılımlara hiç gerek yok. Gençler ne istiyor? Dediğim gibi eğlenmek istiyor. Eğlence ihtiyaçlarını karşılaman gerekiyor. Bu kadar basit. Bunu da böyle belediye konserleriyle değil, oyun mu oynamak istiyor? Oyuna ulaşmasını kolaylaştıracaksın. Müzik mi dinlemek istiyor? Müziğe ulaşımını kolaylaştıracaksın. Alkol mü içmek istiyor? Onu da kolaylaştıracaksın. Zamanında hem alkol içip hem AK Parti'ye oy veren insanlar biliyorum ben. Şimdi onlar da vermiyor mesela. Her AK Partili beş vakit namazında insan değil. İçlerinde eğlencesine giden insanlar da vardı. Onları çok kaybettiler. Her şeyi pahalılaştırarak. Çünkü sırf kendi hayat görüşleri buna izin vermiyor diye kendi gibi düşünmeyenleri bol bol mağdur ettiler. Bugün bir genç biriyle de dışarı çıkacaksa ve gerçekten eğlenecekse o gece kafadan bir beş yüz lirası gitti. E beş yüz lirayı bulmak da şimdi kolay bir para da değil. Eğlenemiyor. Baskı altında hissediyor.
Eve kapanmak istese bilgisayar fiyatları uçtu gitti. Oyun almak istese oyun fiyatları uçtu gitti. Crack'le nereye kadar gider bu? Çünkü bir zaman sonra bilgisayarın kendisi karşılamamaya başladı o sistemleri. Telefona yükleneyim dese onlarda da vergiler var. Gelecek kaygıları zaten zirvelerde. E sen bir yandan gençlerin oyunu isteyip bir yandan da böyle şeyler yaparsan gençler sana oy vermez. Şu an AK Parti'nin gençlerdeki oy oranı çok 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 düşük ki normaldir. İyi ki de böyle bu arada. Tarikatlara, belli güç gruplarına odaklanmaktan çok kaybettiler de farkında değiller ve bundan da kopamıyorlar bir türlü. Çünkü artık karşılarındaki kesim bunlara karşı iyice bilendi ve bunlara karşı oy verme potansiyelleri neredeyse hiç kalmadı. Muhalefetin çok büyük hatalar yapması gerekiyor ki lan acaba mı diyebilsinler. Muhalefet yine hatalar yapıyor mu? Yapıyor ama daha bu kadar büyük hatalar değil. Bırakın festivaller özgür olsun. Bırakın insanlar rahatça eğlenebilsin. Lan bir kere geliyoruz dünyaya ya. Eğleneceğiz tabii ki. Sana ne lan insanların, gençlerin eğlenmesinden. Bir de güvenlik diye sebep çıkartmış. Devlet olarak senin işinle, görevinle sen o festival alanını koruyamayacak mısın? Güçlü Türkiye olarak bak. Güçsüz bir ülke değiliz biz. Gana değiliz, Çat değiliz. O mitinglerinizde neden güvenlik tehlikesi oluşmuyor da bu festivallerde oluşuyor? Mitinglerinizden daha az kalabalık olan bu festivallerde. Garip insanlarsınız gerçekten. Sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.